Herkese selam. Geleneksel olarak her iki ayda bir yaptığımız ekran kartı tavsiyeleri videolarımıza Mayıs-Haziran bölümümüzde devam ediyoruz. Yine elimizden geldiğince giriş, orta ve üst seviye kartları değerlendirmeye çalışacağız. Önce giriş seviyesi kartlarla videoya başlayacağız ama şimdi geçmiş videolarda giriş seviyesi kartlarla ilgili söylediklerimizi yanlış anlayan bazı arkadaşlar olmuş. O videolarda durumu anlatmıştık aslında ama sanırım demek istediğimiz tam olarak anlaşılmamış. Bir daha durumdan bahsedelim. Biz hep üzerine basa basa ne diyoruz? Giriş seviyesi kart olarak R X beş yüz yetmişin altında bir kart seçmenizi önermiyoruz. Çünkü R X beş yüz yetmiş altındaki kartlar hem parasını hak eden kartlar değiller, hem de performans olarak R X beş yüz yetmişte aralarında uçurum performans farkı var diyoruz. Mesela örnek vermek gerekirse hala da G T X bin elli Ti mi R X beş yüz yetmiş mi diye soran arkadaşlar var. R X beş yüz yetmiş G T X bin elli Ti'den yaklaşık olarak yüzde kırka yakın seviyede daha güçlü bir kart. Bu bazı oyunlarda daha fazla, bazı oyunlarda daha az olabilir ama genelde fark ortalama bu şekilde. R X beş yüz altmış üzerinden örnek vermek gerekirse R X beş yüz altmış kötü bir kart mı, niye önermiyorsun abi diyor mesela bazı arkadaşlar da. R X beş yüz altmış ile R X beş yüz yetmiş arasındaki güç farkı R X beş yüz yetmişin G T X bin elli Ti ile arasında olan güç farkından daha da fazla. Yani R X beş yüz yetmiş ile R X beş yüz seksenin güç olarak birbirlerine daha yakın oluşu bazı arkadaşlarda R X beş yüz altmış ile R X beş yüz yetmiş arasında az bir güç farkı varmış algısı yaratıyor. Ama durum kesinlikle böyle değil. Paranızı iyice biriktirin, ne yapın edin, artık R X beş yüz yetmişten daha düşük bir ekran kartını sıfır olarak almayın. Burada bahsettiklerimiz hep sıfır ekran kartları üzerine, onu söyleyelim. R X beş yüz yetmişi sıfır alacak bütçeniz yoksa elbette ikinci ele de yönelebilirsiniz. Ama bana göre artık daha alt seviye bir kartı tercih etmemeye bakın. Yani R X beş yüz yetmiş hala da oyun anlamında hayat kurtaran en iyi fiyat performans ekran kartı olmakta. Şimdi G T X bin altı yüz elli hakkında söylemek istediklerim var. Bu arada G T X bin altı yüz elli ile G T X bin altı yüz elli Super çok karıştırılmakta. Ona lütfen dikkat edin. İkisi siyahla beyaz kadar farklı kartlar birbirlerinden. Ama bu kafa karışıklığı yetmiyormuş gibi Nvidia G T X bin altı yüz ellinin G D D R altı bellekli versiyonunu da çıkarttı. Arada az bir fiyat farkı mevcut G D D R beş modeliyle. İsim aynı kalınca haliyle bu durum çok fazla karıştırılacak. Performans noktasına bakarsak G T X bin altı yüz ellinin G D D R altı versiyonu da açıkçası G D D R beş modelinden çok fazla farklı değil. Arada çok az bir performans farkı var ve kişisel fikrim iki kartın da fiyatını hak etmediği yönünde. Bu segmentte bu fiyata R X beş yüz yetmiş varken G T X bin altı yüz elli fiyatı çok çok uygun seviyeye gelmedikçe pek tercih edilecek bir kart değil.
G T X bin altı yüz ellilerin tek artısı çok düşük güç tüketimleri. Bu anlamda eğer güç kaynağınız hakikaten çok kötüyse bile güç kaynağı masrafı yapmadan bu kartları kullanabilirsiniz. Ama düzgün bir dört yüz elli beş yüz watt güç kaynağınız varsa R X beş yüz yetmişi tercih etmek çok daha mantıklı bir hamle olacaktır. Bir tık üst segmentte R X beş yüz seksen, R X beş bin beş yüz X T ve G T X bin altı yüz elli Super var. Burada da şöyle bir durum söz konusu. G T X bin altı yüz elli Super performans anlamında bu kartlarla boy ölçüşebiliyor. Evet, ama tek bir handikapı var, o da kartın V RAM'i. Her ne kadar R X beş yüz seksen ve R X beş bin beş yüz X T'nin dört gigabayt versiyonları olmuş olsa da sekiz gigabayt versiyonları piyasada olduğu için onları baz aldık bu videoda. Tabi R X beş yüz seksen ve R X beş bin beş yüz X T'nin sahip oldukları sekiz gigabayt V RAM'i tam anlamıyla ne kadar verimli kullanabilecekleri tartışılabilir. Ama dört gigabayt V RAM sınırını aşan oyunlarda avantajları olacağı kesin. Kanalda R X beş bin beş yüz X T ve G T X bin altı yüz elli Super'in G P U savaşları bölümümüzde on oyunda karşılaştırmalı videosunu yapmıştık bildiğiniz gibi. Linkleri video açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ve o testte de gördüğünüz gibi arada performans anlamında çok fazla bir fark yoktu. Yani eğer V RAM'e takılmayacaksanız bu noktada Nvidia kartta seçebilirsiniz. Ama dört gigabayt V RAM'i günümüzde az buluyorsanız o zaman A M D kartlardan biri size daha uygun olur. Bir tık daha üste çıkalım. Bu noktada G T X bin altı yüz altmış, R X beş yüz doksan, G T X bin altı yüz altmış Super ve G T X bin altı yüz altmış Ti var. Aktif olarak satışları olan kartlardan bahsediyoruz tabi. Bunu da tekrar belirtelim ki bir iki seri öncesinin kartlarını soran arkadaşlar olabiliyor. Tekrar hatırlatalım. Biz sıfır olan ve piyasada bulunan kartlara göre bu videoyu hazırlıyoruz. Güncel olarak ikinci rehberi de önümüzdeki günlerde ayrıca gelecek. Bu kartlardan R X beş yüz doksan bazen gerçekten çok uygun fiyata bulunabiliyor. Eğer uygun fiyata bulursanız kaçırmayın, alın. Benzer güce sahip G T X bin altı yüz altmış da var ama fiyat olarak çok uygun olanını pek göremedim. Daha çok bin altı yüz altmış Super'e yakın fiyatlara sahip oluyor. R X beş yüz doksan ile G T X bin altı yüz altmış arasında V RAM artısı yüzünden uygun fiyatlı olduğu takdirde R X beş yüz doksan seçmek biraz daha mantıklı bir hamle olur. Tabi güç kaynağınız R X beş yüz doksan için yeterli ise, yani beş yüz beş yüz elli watt bir güç kaynağınız varsa R X beş yüz doksan seçebilirsiniz. Ama dört yüz elli beş yüz watt arasında bir güç kaynağınız varsa G T X bin altı yüz altmış indirimi de kovalayabilirsiniz. Az önce dediğimiz gibi G T X bin altı yüz altmış fiyatları G T X bin altı yüz altmış Super'e daha yakın oluyor ve eğer bütçeniz G T X bin altı yüz altmış Super'e yetiyorsa hiç düşünmeyin, R X beş yüz doksanı da G T X bin altı yüz altmışı da unutun, G T X bin altı yüz altmış Super alın. İki karttan da daha iyi performansı olan ve dört yüz elli watt güç kaynağıyla da rahatça çalışan bir ekran kartı. Hatta G T X bin altı yüz altmış Ti için vereceğiniz ekstra paraya da hiç gerek yok. Onun da da arasında uçurum bir performans farkı yok. Kısacası bu segmentte R X beş yüz doksan çok iyi fiyatlara bulunmadığı takdirde G T X bin altı yüz altmış Super'in fiyat performans kralı olduğunu söyleyebiliriz.
Nvidia burada ekstra bir güç kaynağı masrafı olmadan bu kartları kullanabilmenize olanak sağlıyor. E bu da tabii ki Nvidia için büyük bir artı. Yani kısacası G T X bin altı yüz altmış Super bu segmentte şiddetle önerdiğim bir ekran kartı olmakta. Bir tık daha yukarı çıkalım. Burada da birbirine çok denk iki kart var. R X beş bin altı yüz X T ve R T X iki bin altmış. Kanalda birçok R X beş bin altı yüz X T ve R T X iki bin altmış incelememiz var biliyorsunuz. Bu iki kartın karşılaştırmalı videosu da G P U savaşları bölümümüzde ekrana gelecek yakın zamanda. Şimdi ikisini değerlendirmemiz gerekirse her zaman söylediğim gibi R T X iki bin altmışı Ray Tracing'den faydalanabilmek için değil, kartın saf gücü için tercih edin. Çünkü bu seviyede bir kartta Ray Tracing ultra ayarlarda sizi çok fazla memnun etmeyebilir. Ray Tracing için R T X iki bin yetmiş Super altında bir kartı çok fazla tavsiye etmiyorum. Onun dışında R T X iki bin altmışın performansı oldukça güzel ve fiyat olarak R X beş bin altı yüz X T ile dağlar kadar farklı değiller. R X beş bin altı yüz X T'ye bakarsak Ray Tracing'i bir kenara bıraktığınızda performans anlamında R T X iki bin altmışta kafa kafaya olduğunu göreceksiniz. İki kartta beş yüz watt güç kaynağıyla rahatlıkla çalışabiliyorlar. Hatta bazı üreticiler dört yüz elli wattı da yeterli olarak göstermişler. Karar bu noktada tamamen size ait. Nvidia yazılımları ve A M D yazılımları olarak kartları değerlendirmeniz ve ona göre duruma bakmanız bence daha mantıklı olur. Ben ucundan bucağından Ray Tracing'i deneyimlemek istiyorum diyorsanız, yani düşük performans alacağınızı da biliyorsanız o zaman R T X iki bin altmış bir adım öne çıkıyor tabii ki. Ama bu seviyede Ray Tracing'den de çok fazla bir şey beklememeniz gerektiğini tekrar söyleyelim. Gelelim R X beş bin yedi yüz ve R T X iki bin altmış Super'le R T X iki bin yetmişe. R X beş bin yedi yüzü fiyatına göre sunduğu güçle yılın ekran kartı seçmiştik biliyorsunuz. Bu seviyede Ray Tracing deneyimi gene çok memnun edici derecede olmadığından R X beş bin yedi yüz saf kas gücü ve fiyatıyla öne çıkan bir kart olmuştu bize göre. R T X iki bin altmış Super'de R T X iki bin yetmişin performans ve fiyat olarak birbirlerine çok yakın kartlar olduğunu düşünürsek bu durumda fiyata bakarak yorum yapmak çok daha mantıklı olacaktır. R X beş bin yedi yüz hala fiyat olarak bu kartlardan çok daha iyi konumda. M S I üzerinden örnek verecek olursak R X beş bin yedi yüzün en iyi modeli Gaming X, R T X iki bin altmış Super Ventus modelinden daha ucuz. Bu durum diğer firmalarda da benzer şekilde. Bu bakımdan R X beş bin yedi yüz daha avantajlı ama bütçeniz varsa ve ben Nvidia kart almak istiyorum diyorsanız tabii ki bu da bir tercih meselesi olur. Kimse de bir şey diyemez. Performans olarak birbirlerine çok yakın olduklarını bilerek almanız çok önemli. Ama burada bahsetmemiz gereken önemli bir nokta var. R X beş bin yedi yüzün güç gereksinimi diğer iki karttan daha da fazla. Yani güç kaynağınız minimum altı yüz wattsa ki aslında yedi yüz watt önerilmekte, o zaman R X beş bin yedi yüze bakın. Ama R T X iki bin altmış Super ve R T X iki bin yetmişi beş yüz elli watt güç kaynağıyla kullanabileceğinizi de önemli belirtmiş olalım.
Ve R X beş bin yedi yüz X T ile R T X iki bin yetmiş Super'e geldik. Bu seviyede Ray Tracing artık öne çıkmaya başlıyor. R T X iki bin yetmiş Super'in Ray Tracing performansından oldukça memnun kalabilirsiniz. Ve net olarak söyleyelim, genel oyun ortalamasında bu iki kart arasında yüzde onluk bir güç farkı var. R T X iki bin yetmiş Super'de yine. Bazı oyunlarda R X beş bin yedi yüz X T önde olabilir. Bazı oyunlarda R T X iki bin yetmiş Super'in attığı fark daha da fazla olabilir. Biz genel oyun ortalaması üzerinden konuşuyoruz. Yani R X beş bin yedi yüz X T performans olarak yüzde on daha geride ve Ray Tracing desteği yok. Tabi bu durum fiyatlandırmaya çok büyük bir şekilde yansımakta. Nvidia'nın bu artıları fiyata da bin liranın üzerinde olarak yansımış durumda. yüzde on güç farkı bu fiyat farkı için normal bir fark değil tabi ama dediğimiz gibi burada artık işin içine Ray Tracing girmiş durumda. Bu noktada kararı gene siz vereceksiniz. Ray Tracing destekli oyunlar sizin için çok büyük bir anlam ifade ediyorsa ve bu farkı verecek bütçeniz de varsa R T X iki bin yetmiş Super seçebilirsiniz. Ama Ray Tracing sizin için pek anlamlı değilse ve bu fiyat farkı sizi zorlayacaksa o zaman R X beş bin yedi yüz X T seçmeniz daha mantıklı bir hamle olur. Karar her zaman olduğu gibi tamamen kullanıcının, kartların artıları ve eksileri bunlar. Ve en tepe seviyede kendi kendilerine takılan üç tane kart hakkında da söylemek istediklerim var. R T X iki bin seksen, iki bin seksen Super ve iki bin seksen Ti fiyatları dolayısıyla pek çoğumuzun yanına yaklaşabildiği kartlar değiller ve Nvidia'nın yeni seri ekran kartlarının da artık yarı gerçek yarı dedikodu özellikleri boy göstermeye başladı. Yani yerinizde olsam bu kartları alacak bütçem olsa dahi biraz daha sabrederdim. Almışken üç bin serisi alırdım. Çünkü kartlar tepe seviyeden itibaren yakın zamanda piyasaya giriş yapmaya başlayacaklar. Elbette biraz daha pahalı olarak geleceklerdir. Ama bu kadar para veren adam zaten o aradaki farkı da verir diye düşünüyorum. Ve en azından güncel olarak üç bin serisini almış olur. Bu da daha iyi olur tabii ki. Benim düşüncem bu yönde. Elbette siz farklı bir düşünceye sahip olabilirsiniz. İstediğiniz gibi de karar verebilirsiniz. Evet, eğer bu süreçte sürpriz gelişmeler olursa yeniden bir rehber yapar ve durumu değerlendiririz tekrardan. Umarım ekran kartı almak isteyen arkadaşlara faydalı bir rehber olabilmişizdir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.